Merhaba arkadaşlar. TRT Çocuk Şenliği'ndeki büyük gösterimiz için Ankara'ya gidiyoruz.
Bize dünyadaki ilk çocuk bayramını armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına minnetlerimizi sunuyoruz.
Aa, bizim de sizlere yakında çok güzel bir hediyemiz var. Ankara'ya gelmişken...
Oh, dur söyleme Kamil. Sürprizi bozacaksın. Sen bu yolculukta pek uyuyamadın. Hadi, hadi bakalım biraz uyu. Pış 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 pış.
Gordiyon. Rafadantayfa Gordiyon.
Ah Kamil.
Ha? Ne oldu?
Ne olacak? Uyumanla yeni filmi sayıklaman bir oldu.
Hadi tartışmayı bırakın. Gelin arkadaşlarımızın bayramını kutlayalım.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.